Galaksi Savaşçılarının zalim şampiyonu Galvanex, güç yıldızlarını istediği zaman dünyanın en büyük ninjası evreni kurtarmak için kendini feda etti. On yıl sonra ninja güç yıldızlarını korumak için yeni bir savaşçı nesli sahneye çıktı.
Dönüşüm zamanı.
Onlar Power Ranger, ninja güçleri.
Sıra Sera'nın sunumunda.
Kurabiyenin sadece bazı zamanlar yemek olmasından sıkıldınız mı? Anneniz kızmadan her zaman kurabiye yemek mi istiyorsunuz? Pekala. Bekleyin. Tadam! İşletme projem Sera'nın kurabiye yaratıcısı. İstediğiniz yemeği buradan ekleyin. Sağlıklı ve lezzetli bir kurabiye buradan çıkacak. Kim denemek ister? Victor? Elbette.
Gerçekten mi? Herhangi bir malzemeden kurabiye yapmak. Bundan pek emin olamadım. Öğle yemeğini bana ver Monty.
Bunu annem yaptı.
Bakalım bugün menüde ne var? Sardalya. Brokoli. Lezzetli, ciğerli bir sandviç. Bakalım makinen bunu lezzetli yapabilecek mi?
Tamam.
Oo, bu da ne böyle? Gördün mü?
Al bakalım.
İşte oldu, al bakalım.
Hey, hiç fena değil.
Gerçekten iyi.
Sera, sanırım insanlar işletme projeni sevecek.
Teşekkür ederim.
Monty ve Victor.
Hı?
İşletme buluşunuz nerede?
Aa, şey, yani aa, hayır.
Ben, şey, biz aslında...
O, aa, şey.
İşletme proje sonuçlarınızı yarın görmek istiyorum. Yoksa ikiniz de F alacaksınız.
No. Hmm.
Bayan ve bay canavarlar, şahane bir sürprize hazır mısınız bakayım? Lütfen Aslan Galaksisi'nin yeni yöneticisine hoş geldin deyin. Prenses Mira!
Ah, prensese boyun eğ.
Evet, tabii Trillion, affedersin. Tüh. E, merhaba majesteleri.
Aslan Galaksisi namına. Lord Drillion ve ben tıpkı krallığımın diğer düşmanlarına yaptığımız gibi Power Rangers'ı yok edeceğiz. Başarısız olmayacağım.
İnsanlar onun zayıf bir yönetici olduğunu söylüyor. Ranger'ları yok edebileceğine emin misin?
Koruması Drillion oldukça sert biri. Eğer prenses başarısız olursa ona Ranger'ları öldürmesini söyleyeceğim. <laughs>
Sera'nın kurabiye yaratıcısına hoş geldiniz.
Güzel. Harika görünüyorlar.
Pekala. Havuçlu ve tavuklu kurabiyeler hazır.
Üç dolar ediyor. Teşekkürler.
<laughs>
Çocuklar, Victor ve Monty orada ne yapıyorlar?
Aptallar. Bir adamın sadece kurabiyeyle yaşayamayacağını bilmiyorlar. İhtiyaçları olan...
Taze süt.
Victor'un taze çiftlik sütü.
İnek mi?
Süt tam olarak nereden geliyor?
Pekala, öğreneceğim. <laughs>
Belki buradandır. Hadi Besi, ver şunu. Belki de arkadan.
Olamaz. Gerçekten mi?
Hmm.
Victor, yapman gereken... Aa, onlara dokunma. Aa, aa, aa.
Ee, teşekkür ederim, sağ ol.
Bir şey değil. Bir ineğin çalındığını duyduk. Siyah, beyaz ve dört toynaklı.
Ee,
Sanırım benimle gelseniz iyi olacak beyler.
onu çitlerin kenarında otlanırken buldum. Ee, yemin ederim vahşi olduğunu düşündüm. Oh.
Onları alayım. Sıradaki. Teşekkür ederim.
Vay canına. Aa, bu sıra uzun ve gittikçe uzuyor.
E, tamam, işleri birazcık hızlandıralım. Oto doğrama. İptal.
Brody, çok yakınınızda birkaç uçan kamera belirledim.
Hallediyoruz. Gidin. Ben kurabiye adam olurum.
Teşekkür ederim Mick.
Sera'nın kurabiyeleri. Ben Mick. Size ben yardımcı olacağım.
Çığlık zamanı. Ne yapacağınızı biliyorsunuz.
Trilyon! Her şeyi yakıp yık. Zavallı Ranger'lar geldiğinde onlara hak ettiklerini göster.
Şunu izle. Ah. <laughs> Dikkat edin. Eminim bu dikkatlerini çekmiştir.
Evet. Işık etrafındaki sinekler gibi.
Olduğun yerde kal ucube.
Ranger'lar sonunda.
Demek bizi yenip Galaksi Savaşçılarını kazanabileceğini düşünüyorsun. Şey, sana birkaç haberimiz var. Bu gerçekleşmeyecek.
Lion Galaksisi adına sizi kendi yıkımınıza davet ediyorum.
Ha, gidelim. Ha, tamam.
Ha! Yakaladım. Ha! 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 Zavallı. Ha! Beklediğimden bile daha zayıfsınız. Ha! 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 Ha!
Preston, iyi misin?
İşinizi bitireceğim.
Saldırıyı saptır. Halledelim şunu.
Hayır, olamaz, biri düşüyor.
İşinizi bitireceğim.
Saldırıyı saptır. Halledelim şunu.
Olamaz. Biri düşüyor. Aa! Evet. İyi misin? Kimsin sen?
Beni kurtardın.
Elbette. Power Rangers'ın yaptığı şey bu.
Sizi birer birer parçalayacağım. <laughs>
Aa, ne yapıyorsun?
Bu kadar oyun yeter. Bitirme zamanı.
Drillion, savaşı bitir.
Şimdi olmaz Prenses Viera. Ranger'lar elimin altında.
Bana itaat edeceksin. Dur.
Ama Prenses... Tamam majesteleri.
O kimdi?
Canavar ona Prenses Viera dedi.
Ee, düşüyordu ve ben onu kurtardım. Düşmanımız olduğunu bilmiyordum.
Drillion'u durdurduğu için sevinmemiz lazım. Neredeyse bizi harcayacaktı.
Hı.
Tetikte olsak iyi olur.
Hı hı.
Acele et Drillion.
Savaşı durdururken ne düşünüyordun?
Sen beni sorgulayamazsın.
Lion Galaksisi'nin yarısı yönetim için zayıf olduğunu düşünüyor. Ranger'ları yok et, yoksa diğer yarısı da böyle düşünecek.
Zayıf değilim. Akıllıyım. Düşmanlarımı inceler ve onları yeterince tanıdığımda yok ederim.
Bekle. Eğer Ranger'ları parçalamak yerine incelemeyi tercih ediyorsa, belki de Lion Galaksisi'nin yeni yöneticisi sen olmak istersin, ha?
Ha, kulağa iyi geliyor.
Kurabiyeleriniz hazır. Umarım seversiniz.
Projen çok başarılıymış.
Bütün kurabiyeleri yemeyi kesmen gerekiyor.
Hey, çok sağlıklılar ve sadece iki tane yedim.
Düzine.
Bunu arabaya götürelim.
Teşekkür ederim çocuklar. Oh, pekala.
Hmm, kurabiye makinesi.
Üzgünüm, biz kapattık. Ama bir kutu kurabiyem kaldı.
Sadece bakıyordum, param yok.
Bir tane dene. Ücretsiz.
Aa tanrım, çok lezzetli.
Tanışıyor muyuz? Çok tanıdık geliyorsun.
Ben yakalarım. Dur hırsız!
Ah!
Aa, oh, oh, oh. Bu nasıl oldu?
Yakaladım.
Bırak beni.
İmkanı yok. Bu hırsızı nasıl cezalandırsak?
Hey, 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 dur. Bırak onu. Canını yakıyorsun.
Kurabiyelerini çaldı.
Biliyorum.
Hey, bunu neden yaptın? Sanırım o kurabiyeleri çok istiyorsun ha?
Kız kardeşim için yiyecek hiçbir şeyimiz yok.
E peki neden?
Tek başımızayız. Ona bakmak için okulu bıraktım.
Anladım. E senin adın ne?
Billy.
Biri ben Serem. Tanıştığımıza sevindim. Lütfen. Bak, kardeşinle bunları yiyemezsiniz. Benimle gel. Hadi, endişelenme. Bu sağlıklı kurabiye yaratıcım. Bunu dersten almak için tasarladım. Ama senin daha çok ihtiyacın var ve sana veriyorum.
Bana mı veriyorsun yani?
Hı hı.
Neden?
Kurabiye satabilmen için. Böylece kendin ve kardeşin için yemek satın alabileceksin. Ama artık çalmak yok. Söz mü? Hı hı.
Gerçekten mi? <laughs> Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Önemli değil. Hadi. Sana nasıl çalıştığını sonra göstereceğim.
Tekrar teşekkür ederim.
Neden onu cezalandırmak yerine ödüllendirdin?
Çünkü bazen insanların ceza yerine ödüle ihtiyaçları olur. Herkes ikinci bir şansı hak eder.
Geldiğim yerde güçlü olan haklıdır. Bana karşı çıkanları ezmem gerektiği öğretildi. Ama aslında bunun yanlış olduğunu hep biliyordum. Power Ranger gücünü kullanıp onu mahvetme şansım varken onu affetmeyi tercih ettin.
Power Ranger olduğumu nereden bildin? E bekle. Nereden tanıdık geldiğini biliyorum. Sen ve canavarın bizi yok etmeye çalıştınız. Sen o prensessin.
Evet, Prenses Viera. Buraya seni ve Ranger arkadaşlarını yenerek gücümü kanıtlamam için gönderilmiştim. Ama sen bana kibarlığın da güçlü olabileceğini gösterdin.
Söylediğin şeylere hemen inanmadığım için kusura bakma.
Ona inanabilirsin. O zayıf. Bunu hep biliyordum ve bugün onu bitireceğim. Ha! İkinizi de öldürerek Lion Galaksisini yönetmeye layık olduğumu göstereceğim. Ha ha ha! Seninle başlayacağım. Ha! İkinizi de öldürerek Lion Galaksisini yönetmeye layık olduğumu göstereceğim. Ha ha ha! Seninle başlayacağım. Ha!
Ninja Ateşi!
Ha! Oh!
Viera, iyi misin?
Evet.
Beni kurtardın.
Senin beni kurtardığın gibi.
Ha!
Sera!
Ha!
Güvenli bir yere geç.
Ha! Benden kurtulabileceğiniz bir yer yok.
Dönüşüm zamanı. Güç yıldızları.
Kilitle! Hazır! Ninja dönüşü!
Bakalım Drillion Lion Galaksisini yönetmek için gerekli şeylere sahip mi?
Ah, ah, bu eğlenceli olacak.
Hiç zannetmiyorum.
Ah, ah.
Element yıldızı. Fırtına yıldızı. Yıldırım modu.
Savaş dönüşü. Ok saldırısı.
Ninja yıldırım saldırısı. Ninja su saldırısı.
Bunun geleceğini biliyordum.
Ne?
Hayır.
Ah, tanrım. Buna inanamıyorum. O çok güçlü.
Sıradaki kim? Siz.
Ha.
Ha. Alın.
Ah, çok hızlıydı.
Dikkat. Ha.
Ah, hayır.
Ya evet.
Ah.
Ya.
Bak, element yıldızlarımızı parçalamış.
Ha, olamaz.
Sizi de parçalayacağım.
Hayır.
Drillion çok kuvvetli. Yardıma ihtiyacınız var.
Pes etmeye hazır mısınız Ranger'lar?
Dövüşebildiğiniz kadar dövüşün. Bir fikrim var.
Harika. Teşekkür ederim Viera. Gidelim.
Sürpriz.
Ah, ah, ah. Ah. Bana vuramadığın halde beni yenmeyi düşünüyorsun öyle mi?
Ne?
Şimdi pençemle tanış. Ah, ah.
Hayır.
Ah, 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 ah. Ha zavallı. Bak sen, dahası da varmış.
Hadi.
Ha.
Al bunu bakalım.
Almayayım canım. Ha.
Hepimizi birden yenemezsin.
İzle.
Hayli.
Çok güçlü.
Viera yardım edecek ama onu oyalamamız gerekiyor.
Hadi hep beraber.
Dikkat! Prenses Viera'ya dikkat edin. Gemide olabilir.
Prenses kaçtı. Drillion'u devleştir.
Tamamdır şampiyon. Harika değil mi? Trilyon oldukça iyi ve onu devleştirmeye karar verdik. Hadi işi bir çift Skullgator'la alevlendirelim.
İşte bu. Oyun zamanı bitti.
Oh.
Viera'yı bekleyemeyiz.
Zordları çağırma zamanı.
Zord yıldızları.
Kilitle! Aktifleştir! Ninja dönüşü!
Saldırın Zordlar!
İyi deneme.
Ninja füzyon yıldızı. Birleş!
Usta Ninja modu. Ninja Füzyon Zordu hazır. Ninja Füzyon Zordu. Füzyon saldırısı. Güle güle Skullgator'lar.
Drillion geliyor.
Megazord'u parçalama zamanı. Ah! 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 Pençemi hatırladınız mı? Sürprizlerle dolu. Bunun gibi.
Füzyon Zordu dayanamayacak.
Parçalanmak üzere.
Dört zord gitti. İki tane kaldı. Tekrar. Hadi.
Brody, Levi, iyi misiniz?
Evet ama başımız belada.
Hoşçakalın Ranger'lar. Bu çok eğlenceliydi ama sizi yok etme vakti geldi. Ne?
Bakın. Bu bir yer olmalı.
Viera'nın gemisi mükemmel.
Lion galaksisini asla yönetemeyeceksin.
Hayır olamaz. Şimdi olmaz. Aa!
Sözünü tuttu.
Efsanevi.
Hayır.
Gemi enerjisini atmosferden alıyor.
Hayır prenses, yapma. Aa, çok güçlü. Ben gidiyorum.
Işınlanıp kaçtı.
Evet, korkak bir kedi gibi.
Onu korkutmayı başardı.
Gerçekten iyi biriymiş.
Hadi kırık aletlerimizi Mick'e götürelim.
Ha, hain prenses kurtulabileceğini zannediyor. Lazer toplarını ateşleyin.
Lion gemisini yok edemezsiniz.
Pekala sınıf. İşletme projesinin birinci gününü tamamladık. İkinci güne başlamadan söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Um, Bayan Finch. Ben çok üzgünüm ama ne yazık ki projemle devam edemeyeceğim.
Sarah, sana düşük not vermem gerekecek. Bu sana göre değil. Ne oldu?
Önemli değil. Sadece...
Affedersiniz.
Billy.
Evet genç adam. Nasıl yardımcı olabiliriz?
Bilmeniz gereken bir şey var. Sera ödevini tamamlayamadı çünkü buluşunu bana verdi. Kardeşim ve benim yemeğe ihtiyacımız vardı ve para kazanabilmem için bana yardım etti. Buraya teşekkür etmeye geldim. Teşekkür ederim.
İşe yaramasına sevindim.
Sayende okula geri dönebildim.
Pekala. Bu durumda Sera notunu A artıyla değiştireceğim.
Aferin Sera.
Pekala, sırada Victor ve Monty. Victor ve Monty nerede?
Acele etmeyin. Bu adamlardan herhangi biri hırsız mıydı bana söyleyin. Hmm. Demek onlara.
Devam edecek.